Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden yine güzel bir kitap. Ondan bahsedeceğiz. Aslında çalışma mı diyeceğiz buna, kitap mı diyeceğiz? Çünkü bu küresel medeniyet inisiyatifini anlatan, karşılıklı öğrenme, barış ve refah anlatan bir çalışma, bir kitap da diyebiliriz. Güzel olmuş, tavsiye ederim. Niye güzel? Çünkü Çin'in dünyaya anlatmak istediği bir mesajı var. Ondan bahsediyor bu. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Küresel Medeniyet İnisiyatifi neymiş? Yani Çin ne yapmak istiyor dünyada? Şimdi diyor ki öncelikle kamu yararı olması lazım. Yani yaptığımız bütün işlerde savaşlar, anlaşmalar, barışlar, ticaret ne olursa olsun. Temelde kamu yararı olan bir işler yapmamız. Yani insanların yararına olan işler yapmamız lazım diyor. Bu çok güzel. Bunu herkes ister. 1. 2. Uyum ve birlikte yaşama temel esasımız olmalıdır diyor. Dünyadaki bütün insanlardan bahsediyor. Uyum içinde yaşayabilir ve birlikte yaşayabilir. Savaşa gerek yok diyor yani burada. Savaş yapmadan da uyum içinde yaşayabiliriz. Zaten tarihe, yakın tarihe baktığımızda Çin yaklaşık 200-250 yıldır savaş politikası izlemiyor hiçbir şekilde. Savaş dışı yollarla, özellikle ekonomik büyümeyle dünyayı yönetmeye çalışan bir güç. Bunu dünyaya anlatıyor şimdi. Diyor ki insanlar uyum içinde birlikte yaşayabilirler diyor. Bir entegrasyon ağı kurulabilir diyor. Zaten şu anda küresel, global bir dünyada yaşıyoruz yani. Mesela bir otomobil üretildiğinde bu otomobilin parçasının bir kısmı Çin'den geliyor, bir kısmı Afrika'dan, bir kısmı Amerika'dan. Zaten dünya küresel bir köye dönüşmüş. Bunu barış içinde yapabiliriz diyor Çin. Güzel, mantıklı yani akla yatkın görünüyor. Sonra diyor ki medeniyetler çatışması diye bir şey şart değil diyor. Şimdi birçok insan bunu bekliyor. Armageddon deniyor, 3. Dünya Savaşı deniyor, büyük bir çatışma deniyor. Çin diyor ki kardeşim buna gerek yok diyor. İnsanlar, medeniyetler barış içinde birlikte yaşayabilirler. Medeniyetler çatışması size dayatmasınlar, buna inanmayın. Bu olmadan da olabilir diyor. Bu da bize göre çok mantıklı. Savaşa karşıyız zaten. Her zaman dediğimiz gibi hiçbir ideoloji, fikir, amaç insan hayatından değerli değildir. En değerli şey insan hayatıdır. Bu da ondan bahsediyor. Bu da mantıklı geldi bize. Yani savaş karşıtı bir fikir, savaş karşıtı bir hareket bu. O yüzden gayet güzel. Sonra diyor ki alışveriş ve ticaret, kültürel büyüme bunlarla büyüsün dünya diyor. Silahla büyümesin diyor. Çatışmayla büyümesin diyor. Bütün ülkeler birbirleriyle alışveriş yapsınlar. Bu alışveriş hem ticari hem de kültürel olsun diyor. Yani birbirimizden öğrenelim, etkilenelim, birlikte gelişelim, birlikte büyüyelim. Çok mantıklı şeyler, çok güzel şeyler. Başka küresel sorunları birlikte çözebiliriz diyor. Buna iklim sorunu dahil, enerji sorunu dahil, savaşlar, çatışmalar, insan hakları, demokrasi her şeyi sayabiliriz. Çin diyor ki bunları birlikte çözebiliriz. Yani bütün dünya insanları birlikte hareket edebilirse çözülebilir. Bizim bununla ilgili bir videomuz var zaten. Bir mahkeme kurmayı düşünüyordu böyle büyük hukukçular. Bütün dünyadaki insanları yargılayabilecek ortak bir mahkeme. Bu da ona biraz o amaca hizmet ediyor diyebiliriz. Bu da mantıklı. Bu da çok insancıl. Zaten Çin, tarihe baktığımızda Çin medeniyet demek, Çin medeniyeti. Yani Çin ulusu demiyoruz genelde. Çin medeniyeti. Ama Avrupa Batı için ulusu kullanıyoruz. İngiliz milleti, Alman milleti gibi. Dolayısıyla Çin bu medeniyetini dünyaya anlatmaya çalışıyormuş gibi bu çalışmada. Sonra diyor ki her şey birbirine zarar vermeden de değişebilir diyor. Ya illa Savaşarak büyümemize gerek yok diyor. Zarar vermeden de değişebiliriz diyor. Farklılıkları koruyarak ortak bir zeminde yaşayabiliriz diyor. Yani şöyle, herkes yerel kültürünü korusun. Herkes yerel olarak istediği gibi yaşasın ama farklılıklarımızla birlikte yaşayabiliriz diyor. Bu farklılıklar birlikte yaşamaya engel değil diyor. Bu da güzel, bu da mantıklı. Zaten Çin'de galiba 50 tane farklı etnik grup yaşıyor. Çin şimdi bunların hepsini bir arada tutabiliyorsa bu söylediklerini yapıyor demektir zaten. Şimdi burada antiparantez, bunu da belirtelim de hani Çin'de Uygurlarla ilgili ne yaşanıyor? Bu farklı bir dünya, bu farklı bir konu. Buna da değiniriz bir gün. O Çin o yokmuş gibi anlatıyor bunları galiba. Neyse, ona başka bir zaman değineceğiz yine. Devam edelim. Diyor ki saygı, hoşgörü ve açıklık politikamız olmalıdır. Saygı, dünyadaki bütün insanlara, bütün etnik gruplara, siyah, beyaz, Türk, Kürt, Müslüman olan olmayan, Fenerli, Galatasaraylı hepiniz birbirinize saygılı olun diyor, değil mi? Benim gençliğimde yine bu klasik cümleyi kurdum ama gençler şu anda videodan <laughs> çıkabilir. Statlarda Fenerbahçe Galatasaray maçında stadın yarısı Galatasaraylı yarısı Fenerbahçeliydi taraftarların. Öyle kavga gürültü de olmuyordu. Yani zaten biz birlikte yaşıyorduk. Son dönemde bu bozuldu. Tekrar eskiye dönebiliriz demek istiyor Çin aslında. Medeniyetler arası engeller aşılmalıdır. İnsanlar birlikte hareket etmelidir. Küresel refahı teşvik etmeliyiz diyor. Bununla ilgili bir video yapmıştık yine. Küresel bir insanlık maaşından bahsetmiştik. Vatandaşlık maaşı. Dünyadaki bütün insanlara atıyorum 500 dolar bir maaş ödeyecek şirketler, devletler. Böylece dünyada açlık diye bir şey kalmayacak. Çok mantıklı bir proje. Hatta Elon Musk'ın da bununla ilgili bir projesi vardı. Onlar videolarımızda var. Bakarsınız. Bu da ondan bahsediyor biraz. Küresel refahı. Yani dünyadaki bütün insanlar aç kalmayacak şekilde doyurabiliriz. Buna kaynaklar da yeter, para da yeter, ekonomik güç de yeter. Yeter ki bu hani çok parası olan abilerimiz var ya, çok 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 parası olanlar. Onlar onu biraz paylaşsın. Biraz ha, çok da değil yani. O zaman sorun çözülür diyor Çinli kardeşlerimiz. Bir de kuşak yoldan bahsediyor. Bununla ilgili de ayrıca videomuz var. Kuşak yolu, yani yeni ipek yolu. Biz yeni ipek yolu demiştik de Mustafa Hocam yeni ipek yolu değil demişti ısrarla. O yüzden inisiyatif diyoruz. Yeni ipek yolu demiyoruz. Kuşak yol projesi var. 120 ülkeyi birbirine bağlıyor bu. Bu da kültürlerin, insanların, devletlerin bir arada yaşayabileceklerini, ortak hareket edebileceklerini gösteren bir projedir, bir inisiyatiftir. Bunu da örnek olarak vermiş kitapta. Yani Fukuyama'nın dediği gibi ya da Huntington'ın dediği gibi medeniyetler çatışmasına gerek yok. İnsanlar birlikte dost, kardeş yaşayabilir diyor Çinli kardeşlerimiz. Bununla ilgili de Çin'in bu yakın dönemde yaptığı bazı siyasi ataklar var diyelim. Bu örnekle de bitirelim. Mesela hayatta barışmaz dediğimiz ülkeler vardı bizim. Kim bunlar? İran'la Suudi Arabistan. Müslümanlar ama mezhepleri farklı, kanlı bıçaktı yani. Tarih boyunca birbirlerinden en büyük düşmanları belki de. Çin bunları barıştırdı. Ortak bir masa etrafında bunları topladı. Dolayısıyla bu biraz önce bahsettiğimiz şeyler için çok canlı ve güzel bir örnek aslında. Çin, Suudi Arabistan ve İran'ı barıştırdı. Yani dünyadaki bütün düşmanlar barışabilir o zaman, ortak hareket edebilir. Ya da Çin'in şu anda inisiyatif aldığı, yapmaya çalıştığı şeylerden bir tanesi İsrail ile Filistin'i barıştırmaya çalışıyor. Çok zor, imkansız bir şey gibi görünüyor. Bunun için bir şey yapıyor olması bile güzel. Yani Hamas'la görüşüyor, El Fethi'yle görüşüyor, bunları barıştırmaya çalışıyor. Aynı Masa etrafında toplamaya çalışıyor. Dolayısıyla bu anlattıklarımızı Çin dünyada uygulamaya çalışıyormuş gibi örnekleri de verdikten sonra konuyu kapatabiliriz. Demek ki Çin'in dünyada şu anda uygulamaya çalıştığı bir şey var. Bizce çok güzel bir şey. Savaşmayın, o değil de bu. Savaşmayın, birlikte büyüyelim, birlikte gelişelim, birlikte güzelleşelim dediği bir hareket, bir inisiyatif. Umarım başarılı olur. Umarım Çin bunu Doğu Türkistan'da da uyguluyordur. Çin hakkındaki söylentiler, Çin böyle bir şey yok diyor zaten. Hatta bizim Cumhurbaşkanımız oraya gitti, geldi, hatırlarsınız belki. Çin'de Uygurlara karşı bir zulüm yok dedi. Biz Cumhurbaşkanımıza inanmak istiyoruz. Çin'de böyle bir şeyin olmadığına inanmak istiyoruz. Ama olduğuna dair de çok belge, bilgi, video dolaşıyor ortalıkta. O yüzden ey Çin diye başlayalım biz de Cumhurbaşkanımız gibi. Bu anlattığın şeyler çok güzel. Uygurlarda da bunu uygularsan peşinden geliriz. Reis deriz, arkandan yürürüz be. Yürü be Çin, geliyoruz.